Allah. Ne de az düşünüyorsunuz böyle yaparsanız diyor Allah Teala. Bu konu defalarca işlendiği için daha geniş bir şekilde bu saatte de işlemek istemiyorum. Dolayısıyla yeniden konumuza dönmek istiyorum. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin yaratıcısı, var edicisi, yöneticisi, sahibi Allah'a olmalıdır. Hamd onun hakkıdır. Şükür onun hakkıdır. Şükraniyet duygularıyla minnet duymak onun hakkıdır. Teşekkür etmek, teşekkürü yönetmek, teşekkürde bulunmak, şükraniyet duygularıyla minnet içerisinde huzura gelip memnuniyet arz etmek, razılık arz etmek, bu sadece Allah'ın hakkıdır. Kullar anlatmış olduğum bu duygularla, şükraniyet duygularıyla, hamdla, teşekkürle sadece Allah'a yönelmelidirler. Bu Allah'ın hakkıdır. Çünkü seni beni hepimizi yaratan Allah'tır. Rızık veren Allah'tır. Alemleri yaratan Allah'tır. Var eden Allah'tır. Yöneten Allah'tır. Devamını sağlayan Allah'tır. Düzeni koyan Allah'tır. Düzeni yürüten Allah'tır. Allah bir saniye bizden gafil olsa bu kainatın, alemlerin düzeni bozulur, tarumar olur. Her şeyin Allah'ın koyduğu nizam üzerinde sürmesi Allah'ın takdiridir. Allah'ın idaresidir. Allah'ın korumasıdır, kollamasıdır. O yüzden Allah-u Teala'yı uyku tutmaz. Uyku diye bir şey yoktur Allah'ta. Uyuksama veya uyuklama diye bir şey de yoktur. Allahu la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka hak ilah yoktur. El hayyul kayyum. O haydır, diridir. Kayyum, işinin başındadır. İşinin başındadır. Kayyumdur. Asla unutmaz. Asla uyumaz. Asla gaflete dalmaz.
Bu şekilde onu hiçbir zaman gaflet içerisinde bulamazsınız. Gaflet içerisinde olduğu takdirde dünyanın düzeni bozulur, dünya tarumar olur. Dolayısıyla yaratan, yarattığını rızıklandıran, yarattığını yöneten, koyduğu nizamı yürüten, adil olan, hakkaniyet ölçülerinde kullarına, yaratmış olduğu beşer alemine hükmeden Allah'ın hakkıdır. Ne? Şükür. Onun hakkı nedir? Şükür. Hamd etmemizdir. Teşekkür etmemizdir. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. O yüzden burada şunu da hatırlatalım değerli müminler. İnsanlardan görmüş olduğumuz bir takım iyiliklerden dolayı da onlara teşekkür etmek bir insanlık borcudur. İyilik edene teşekkür etmek. İyilik edene teşekkür etmek, Allah'ın yaratmış olduğu bu eşrefi mahlukat olan, mahlukatın en şereflisi olan insanın nişanesidir. İnsanlığın nişanesidir, ahlakıdır, güzel bir ahlak. İnsanlar kendi aralarında birbirlerine fayda verdikleri zaman birbirlerine teşekkür etmeleri bir borçsa, seni, beni, bütün alemleri yoktan var eden Allah'ın hakkı değil midir şükür? Onun hakkı değil midir hamd etmek? Onun hakkı değil midir ona boyun bükmek? Razı olacağı işleri yapmak, razı olmadığı işlerden kaçınmak? Onun hakkı değil midir ona itaat etmek? Onun emirlerine saygılı olmak onun hakkı değil midir? Onun haramlarından kaçınmak onun hakkı değil midir? Onun hakkıdır. Ama insan bu konuda ne büyük bir acziyet içerisinde. Var edeni Allah, Allah'tan gayrısına kulluk eder. Rızıklandıranı Allah, Allah'tan gayrısına teşekkür eder. Yedireni, içireni, bütün nimetleri var edeni Allah, o başkasından bilir zaman zaman. Helali koyan Allah, harama giden insan. Kulluk yapmayı hak eden Allah, başkalarına kulluk eden insan. Yediren, içiren, yaşatan, yaşadığı ortamı var eden Allah, insanın şükrü başkasına. Neden öyle diyorsunuz derseniz değerli kardeşler, Allah'ı anmayanlar onu nasıl şükretsinler? Beş vakit namazını kılmayanlar onu nasıl şükretsinler? Dille olmaz bu iş sadece. Haramdan sakınmayanlar nasıl şükür ehli olsunlar? Helalle yetinmeyenler nasıl şükür ehli olsunlar? Allah'ın gazap ettiği faizi yiyenler nasıl şükür ehli olsunlar? Allah'ın haram kıldığı zinayı yapanlar nasıl şükür ehli olsunlar? Allah'ın haram kıldığı içki içenler nasıl şükür ehli olsunlar? Bunlar şükür müdür? Bunlar şükür değildir. Bunlar isyankarlıktır. Bunlar nankörlüktür. Bunlar Allah'ın razı olmayacağı işlerdir. Allah'ı gazaba getiren işlerdir. Azabı bize yakın eden işlerdir. Cehennemi bize yaklaştıran işlerdir. Kendimizi tehlikeye koyduğumuz aptalca işlerdir. Zavallıca işlerdir. Müsrifliktir. İnsanın kendisine kıymasıdır. İnsanın kendisine zulmetmesidir. Zalim olmasıdır. Allah yaratacak, Allah'ın mülkünde Allah'a isyan edeceksin. Allah yaratacak, Allah verecek. Sen Allah'ın verdiğini haram yollardan yiyeceksin. Allah sana güç, kudret verecek. Sen bu gücünü, kudretini haramda kullanacaksın. Allah'ı kızdıran işlerde kullanacaksın. Allah diyecek ki, ey kulum, itaat edersen seni cennet ile mükafatlandıracağım. İsyan edersen sana cehennemde azap vereceğim diyecek. İnsan olarak bunu, bu müjdeyi ve bu tehdidi, bu vaidi, bu vaadı umursamayacağız. Hangi akılla bunu yapıyoruz? Kime güveniyoruz? Neden vurdum duymazlık? Neden bu isyankarlık? Nereye gidiyoruz? Allah'a gidiyoruz. Nasıl hesap vereceğiz? Allah Rahim. Her şeye bir yalan uydurmuşuz. Gidiyoruz. Kimisi diyor ki ben falanca mübarek zata intisap ettim, o bizi kurtaracak diyor. Hadi oradan.
Sen amel yapmazsan kimse seni kurtaramaz. Şefaat vardır. Ancak şefaat Allah'ın dilediği kullar için geçerlidir. Allah'ın dilediği kullar yine Allah'ın dilediği kullar için böyle bir hakka sahiptirler. Allah dilemese bu olmaz. Asi olursan, isyankar olursan, tutulacak bir tarafın kalmadıysa, çürüdüysen nasıl olacak bu? Kime güveniyorsun? Bu güven aptalca değil mi? Kızım Fatıma, baban peygamber diye güvenme, amel yap kızım diye uyarıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızını. Baban peygamber diye güvenme, yani babanın şefaatine güvenip de aptalca uyuma, amelden geri durma. Vallahi eğer sen o şefaati hak etmezsen, sen affı mağfireti, Allah'tan gelecek olan affı, mağfireti, rahmeti hak etmezsen ya Fatıma, babanın yapacak olduğu hiçbir şey yoktur ya Fatıma. İslam bu. İslam'ın önderinin örnekliği bu. Hala bazı insanlar neyin peşinde koşuyorlar? Hangi düşüncenin esiri oluyorlar? Bu nasıl bir durumdur? Amel yapmadan bir intisap ile cennete girmek. Böyle bir saçmalık olur mu? O yüzden değerli kardeşlerim, o türden olan kardeşlerimizi de düşünmeye davet ediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini, onun örnek İslam yaşantısını yeniden gözden geçirmeye, incelemeye davet ediyorum. Bu söylemiş olduğumuz hadisleri ve ayetleri iyice tetkik etmeye davet ediyorum. Değerli kardeşlerim, ezana az kaldığı için iki tane duyurumuz var. Onları yapacağım. Ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah Teala. Muhteremler, okullarımızda biliyorsunuz son dönemlerde seçmeli olarak bütün okullarda Kur'an-ı Kerim dersi konu seçmeli. Öğrenci seçerse alabiliyor.
Siyer dersi kondu. Nedir siyer dersi? Peygamberimizin hayatı. Örnek İslam hayatı. Siyer dersi kondu. Başka? Temel dini bilgiler dersi kondu. Seçmeli bunların hepsi. Seçmeli. Yani öğrenci seçerse alır. Seçmezse almaz. Bunun böyle olması bile saçma. Ne demek öğrenci seçerse peygamberin hayatını öğrenecek, seçmezse öğrenmeyecek? Böyle saçmalık olur mu? Sen Müslüman çocuğusun, peygamberin hayatını öğreneceksin. Öğreneceksin. Kur'an-ı Kerim'i de bileceksin. Peygamberin hayatını da bileceksin. Bileceksin. Temel dini bilgiler. Seçmeli. Ne demek seçmeli? Öğrenmen lazım. Müslüman evladısın. İmanın şartı ne? Ne bileceksin? İslam'ın şartını bileceksin. Müslümanca yaşam nasıl olur bileceksin. Rabbini öğreneceksin. Ne demek? Ancak bu kadar yapılabilmiş. Allah yapanlardan, önceden bu da yoktu. Allah yapanlardan razı olsun. İnşallah daha iyi günler bizleri bekliyor. Dinimizi öğrenmemiz açısından, evlatlarımıza, çocuklarımıza öğretmemiz açısından daha iyi günler bizi bekliyor inşallah. Duamız, temennimiz budur. Bu dersleri seçmeli olarak koyanlardan da razıyız. İyi iş, yani bunu iyiye iyi demek lazım. İyi iş. Ama acizane bunu buradan söylüyorum. Bunları öğrenmek seçmeli değil, seçmesiz olması lazım. Zaruret. Yani temel dini bilgileri öğrenmek zarurettir. Zarurettir efendim. Bugün okullarımızda 17-18 yaşındaki kızlarımız, erkeklerimiz, gençlerimiz gusül abdestini almasını bilmiyorsa bu bir zarurettir. Abdest almayı bilmiyorsa bu zarurettir. Namaz kılmayı bilmiyorsa bu zarurettir. Oruç nasıl tutulacak, orucu bozan şeyler neler? Bunu bilmiyorsa zarurettir. Bunlar farz-ı ayın ilimler bunlar, farz-ı ayın. Yani her Müslüman öğrenmesi gereken bilgiler bunlar. Her Müslüman bunları öğrenmesi lazım. Nesillerimize istersen İslam'ı şartlarını öğren, istersen de öğrenme. Bu senin bileceğin iş deme lüksümüz yok bizim, yok. Kaybolur yoksa bu nesil gider elimizden. Onu demek istiyorum. O yüzden her ne kadar seçmeliyse de sizler çocuklarınıza, torunlarınıza bunu telkin edin. Bu dersleri seçsinler, Kur'an-ı Kerim'i öğrensinler.
Müjdecimiz, uyarıcımız, rehberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrensinler ki kendi hayatlarını tatbik etsinler. Temel dini bilgileri öğrensinler ki dini yaşayabilsinler. Sizlerden rica ediyoruz. Çocuklarınıza, torunlarınıza bunu telkin edin. Veliler olarak gidin, bu dersleri tercih edin. Bu derslerin seçilmesini sağlayın. O körpe zihinler bunun önemini bilmez. Yarın ahirette senden davacı olur. Yakana tutar baba. Ne öğrettin, ne öğretme müsaade ettin. Dünyalık beni yetiştirdin. Dünyada yedim, içtim, aha da öldüm. Ama ahirette bir şey yok. Ne yaptın baba? Ne yaptın anne? Ne yaptın abi, dayı, teyze, amca, ne yaptın? Yani bunlar olacak şeyler. Bunlar olmadan önce olacağını tahmin etmek lazım. Değerli kardeşlerim. Bu konuyla ilgili olarak değerli müminler, Şubat ayının ilk haftasına kadar okullarda bu derslerimiz seçilebilecek.